Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün koyu renkli yıkamasıyla geldim. Bugün sizlerle koyu renkleri yıkayacağız. Tamamen siyahlar değil, koyu renkliler. İçerisinde kırmızılar da var. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Büyük ihtimalle makinem oynayacak yerinden. Ama 8 kilonun gördüğünüz gibi 6,5 kilo kadarını doldurdum. Normalde 4-5 kilo kadar dolduruyordum. Şöyle Persil Duo Caps teknolojisinden arkalara koyuyorum. Makinemi açıyorum. 1.24 sentetik, 1.52 yorgan, 1.21, 1.26 yorganda. Hijyen 90 derece diyor. 50 derecede yıkayacağım. Videomu bir durduruyorum. Devirini ayarlayayım. Geldim arkadaşlar. Devire karar verdik. 600 yapacağız. Şöyle. Omo Aktif Fresh renklilerden. Karbonum. Programı başlatıyorum. Ölçeğimi koyuyorum. Şöyle biraz daha koyacağım. Suyunu alsın bir. Sıvı da ekleyeceğiz. Biraz alsın. Evet, almış. Sıvı deterjan, bu benim karışımım. Hemen kapatıyorum, bunu da alsın. Bu kadar deterjan yeterli. Neden hijyen yaptınız? Hijyenin merak ediyorum, denemek istiyorum. 2,5 saat yıkanacak, 50 derecede 600 devirde.
Yumuşatıcı kombinimi de söyleyeceğim. Suyumuzu alıyor. Bayağı da su aldı. Evet. Gördüğünüz gibi yıkama aşamamız başladı. Artık deterjan gözümüzü kapatalım. Gördüğünüz gibi suyu az buldu. Tekrar alıyor. 8 kilonun tamamı dolu, dolu değil. İçerisinde 6,5 kilo kadar bir çamaşır var. Hepsini doldurmadım. Böyle dolu gibi gözüküyor ama değil. Şimdi bir konuya açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Önce bir şurayı toparlayalım. Böyle. Yumuşatıcımı da göstereceğim. Annemin en sevdiği bir yumuşatıcıdan kullanacağım. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda bu Arçelik 8124 HST'yi kullanmaya başladım. Bu makine arkadaşlar daha önce dayım satın aldı. Dayım kullanıyordu. Bu makine boştaydı. Şu an o 7103DY modelini kullanıyor. Bu makine boşta duruyordu. Biz de yeni makine almadan bunu kullanmak istedik. Bu çok bir yerlerden bir yere taşındı bu makine arkadaşlar. O yüzden amortisörleri biraz sıkıntılı olabilir. Tekrar da su alıyor makine. Hijyen programı bayağı güzel. Ama bence yeterliydi.
Çok bir yerlerden bir yere taşındığı için bu makine, biliyorsunuz çoğu makinelerde 4 tane ayak bulunur. Bu makinenin 2 ayağı taşınma esnasında kırılmış, 2 ayağı varmış. Dayım bir süre bunu dengeleyerek kullanmış. İster istemez işte kağıtla, takozla falan dengelemiş. Biliyorsunuz kağıt çalıştıkça falan ezilir. Yani biraz sallanmış bir makinede. Sallandığı için amortisörleri sıkıntılı. Zaten 16 yıllık bir makine. Yani artık makineler kullanıldıkça da amortisörlerinin ayağı dengeli olsa da ömrü azalıyor. Makine şu an amortisörleri patlak. Bakın kazanı zaten aşağıda. Çamaşır yani içerisinde 6,5 kilo. Bu sefer normalden fazla doldurmamla alakası da yok. İçerisinde çamaşır azken de bu böyle arkadaşlar. Melih Sefa Polat kardeşim bu makineden yeni makine alacak mısınız diye sormuş. Ben de hayır, makinemden memnunum. Yeni makine şu an almayı düşünmüyorum dedim. İleride belki alabilirim yeni makine. O da makinenizden pek memnun değil gibisiniz, şikayet ediyorsunuz demiş. Şöyle bir şey, amortisörleri patlak. Yani bu makinenin çok taşınmasından ve ayağının kırılmasından kaynaklı. Yani makineyi şikayet etmiyorum. Memnunum dediğim kısım tabii ki de makinenin evin içinde gezmesi, hoplaması değil. Yıkamasından memnunum. Yani beyazları, siyahları falan güzel yıkıyor. Su almasından da memnunum. Bir sıkıntı yok. Sadece amortisörleri patlak. Son zamanlarda görürsünüz o inildemeyi de yapmıyor zaten. Anlayacağız makinemden memnunum. Tamir olacak. Amortisörleri değiştikten sonra bir sıkıntı kalacağını düşünmüyorum. O zaman yorgan da yıkayacağım, halı da yıkayacağım. 8 kilonun tamamını doldurup 1200 devirde kullanacağım. Tabii ki yani amortisörlerini tamir ettirdim diye makineyi zorlayacağım anlamına gelmiyor. Gene bu şekilde kullanacağım. Bu deneme amaçlıydı bu kadar doldurmam. Yani bunu iki postada yıkamayı düşünüyordum. Annem öyle dedi. Ben denemek için yaptım bunu. Umarım bir sıkıntı olmaz. Zaten 600 devir yaptım. Şimdi yumuşatıcımızı koyalım. Yeni yumuşatıcımı göstereceğim sizlere. Ta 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 tam. Yumoş hanımeli. Bunu benim annem bunun kokusunu çok seviyor. Zaten o aldı. Migros'tan Money kartı indirimliydi. Procure teknolojisi o almış gelmiş bunu. Bu çamaşırlara da bunu koymamı istedi. Zaten ben de seviyorum bunun kokusunu. Tam bir hanımeli kokusu.
Şöyle. My God, biraz taştı ama sıkıntı değil. Yumuşatıcı. Gözümüze 1,5 kapak ekleyeceğim, yeterli. Biraz makinenin üzerine de damladı. Şimdi sileyim, videoyu durdurayım. Şimdi videoyu durdurup geliyorum. Tekrardan geldim. Bugünkü kombinlerimi gösteriyorum. Yumoş, Hanımeli Ekstra, Persil Duo Caps ve Omo Active Fresh renkliler. Bu karışımın içinde Bingo Lovely ve Bingo giysi şampuanı vardı. Biraz da ondan döktük. Şöyle bu Omo Active Fresh ekliyorum biraz da. Bugünkü çamaşırlarımı köpürtmek istiyorum. Evet, makinemin içerisine suyumu ekledim. Neden hijyen programını seçtiniz derseniz çamaşırlarım kirli olduğu için değil. Hijyen programını çok merak ediyorum. Hijyen programında beyazları da yıkayacağım ama beyazlarımı daha yeni yıkadım. Aslında pamuklu programında da temizlenebilirlerdi. Bakın, makinemin üstünde zaten boşluk var. Yani bu makinemden memnun olmuyorum anlamına gelmiyor. Bu şu an ısıtmaya geçmedi. Güçlü güçlü döndürmeye geçtiğinde ısıtacak. Sudlox yaparsa çekerim. Yani makinemi yıkamasından memnunum. Sıkıntı yok. Sadece amortisörleri patlak. O da bizden kaynaklı bir sıkıntı. Değişecek, şikayet etmedim zaten. Sadece amortisörlerin patlak olduğunu söyledim. Bakalım hijyen programındaki sonucu söyleyeceğim size. 50 derece. 2 saat 31 dakikaydı. 2 saat 24 dakikaya düştü.
Fark ettiyseniz hijyen programında diğer programlara göre daha çok su aldı. Su bloks yaparsa videoyu çekeceğim. Bugünkü yıkamamız böyleydi. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Buradaki bütün programları deneyeceğim sizlerle. Kullanacağım bütün çoğunu. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.